ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Dofer ve Meka Beton hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bugün çok video çektim, yoruldum. Bu da son video olsun. Şimdi arkadaşlar Borsa İstanbul biliyorsunuz bugün gün içerisinde, yani gündüz sabahleyin arkadaşlar müthiş bir yükselen ivme yakalamıştı ve sonradan tekrar yeniden içi fos çıktı, bizi geri aşağı döktüler. Burada defalarca kez videolarda söyledim, yabancı yatırımcının gelmesinden mütevellit arkadaşlar yerli yatırımcılar yabancının gelmesini bekliyormuş, timsah gibi yatmışlar ve yabancı yatırımcı içeri girer girmez tahtaları yukarı sürünce yerliler de kâra girmiş oldu tahtacılar ve hemen takır takır satışa geçtiler. Tahta yani yukarı gitti, geri aşağı döküldü, geri yukarı gidecek gibi yaptı, bir daha döküldü falan. Şimdi onlar filler tepişirken karıncalar da ezilmeye devam ediyor. Şimdi Dofer'e baktığımızda arkadaşlar, bu arada Borsa İstanbul yeniden sıfır noktasına geldi yani akşama. Borsa Dofer'de arkadaşlar şurada bir yükselen trend kanalımız vardı arkadaşlar. O yükselen trend kanalının içerisinde gayet güzel bir ivme yakalamıştı. Uzun süredir al sinyaliyle birlikte yükselişini sürdürüyordu ki son hareketliliği aslında daha iyiydi. Çünkü o kanalın da üzerine atmayı denedi. İki kez test etti. O yükselen trend kanalının üst çizgisini iki kez test etti. Ama bir türlü kıramadı arkadaşlar. Yeniden aşağı doğru bir kar satışları geldi. Burada çok uzun ve sert satış yedi arkadaşlar. Bu da dediğim gibi yani yabancı yatırımcı gelip de Borsa İstanbul'a girdiğinde biliyorsunuz yukarı doğru hareketlilik yoktu tahtaların birçoğunda. Yabancı yatırımcının aslında gelip yukarı sürmesi. Çünkü Borsa İstanbul'daki uzun süre baskılama, fiyatları aşağı dökme aslında hani yabancı yatırımcıya bir iskonto tanıma kıvamındaydı ya, gelsinler diye. Şimdi onlar gelirken bizim yerli balina şirketler ve tahtacılar da pusuya yattılar. Tahtaları yukarıya sürmüyorlardı. Sürmemekte ısrar ediyorlar. Çünkü gelsin yabancı yatırımcı sürsün, biz de kâra girelim, bir tekrar lokmayı götürelim. Çünkü bizi aşağı dökerken bir lokmayı götürdüler. Parayı götürdüler. Aşağıda timsah gibi böyle bekliyorlardı. Yabancı yatırımcı sürsün ki yukarı ikinci kez bir daha götürelim diye. Yabancı yatırımcı geldi. O yukarı sürdü. Bizimkiler kâra girdik deyip tekrar yeniden satış yaptı. Tahtacısı, balina şirketi bilmem ne, yabancı şirketlerden neye uğradığını şaşırdı diyebilirim. Bir afallama olmuştur yani onlarda da.
Şimdi Dofer'e bakıldığında arkadaşlar bulunduğu yer güzel, yani hala yükselen trend içerisinde ve dökülmeyi de kar satışı olarak değerlendirebiliriz. Aslında bir Ali Cengiz oyunu dökülmesi de bu. Biz yine de kar satışı diyelim arkadaşlar. Şurada bakıldığında şöyle güzel bir çanak formasyonu oluşturma eğiliminde gibi görünüyor adeta. Hemen şöyle bakıldığında arkadaşlar güzel bir çanak formasyonu, çizemedim ki çanağı. Tekrar çizelim. Şöyle güzel bir çanak formasyonu hareketi, yine çizemedim. <laughs> Evet, şöyle bir çanak formasyonu hareketi görüntüsü var arkadaşlar. Yani en nihayetinde buraya bir kulp oluşturursa buradan yukarıya basıp gidecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada bir Ali Cengiz oyunu olduğu için yabancı ve yerli yatırımcılar arasında bir münakaşa olduğu için çekişme, birbirinden para tırtıklama ki genellikle de bizim yerli yatırımcı yabancıdan para ütmeye çalışıyor, emciklemeye çalışıyor parasını. Bakalım bu şey sona erecektir, çekişme sona erecektir ve ikisi de belirli miktarlarda yukarı sürmeye karar verecektir en nihayetinde arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul'da oluşan hikayeler falan pozitif yönde. İşte Merkez Bankası'nın bundan sonra üst limite geldik, faiz düşürmeye gidebiliriz bundan sonra, Fed'in de aynı şekilde faiz düşürmeye gideceğiz falan demesi Borsa İstanbul'da pozitif bir hava estirecektir. Yabancı yatırımcıya da işte gidin mesela BOFA'ya banka hisselerinde yer alın, ötekisine Citibank'a gıda sektöründe yer alın diye tavsiyeler verilmesi falan da artık yabancı yatırımcının buraya döküleceğini işaret ediyordu. Bunu işareti gören, işaret fişeğini gören bizim yerli yatırımcılar timsah gibi tahtaları yukarı sürmektense bekleyelim, yabancı yatırımcı sürsün yukarı, karı görünce sıyıralım onların parasını diye beklediklerini düşünüyorum. Benim kafamdaki hikaye bu. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kafamda aklımla düşündüğüm kendi fikir ve düşüncelerim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi burada bakıldığında bir çanak formasyonu var gibi görünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi şuraya bir kulp takabilirsek eğer yukarı doğru basıp gidecektir Dofer yapı. Biliyorsunuz kalem demir ve çelik hasır üreten inşaat sektöründe benim çok beğendiğim şirketlerden biri diyebilirim arkadaşlar. Bakalım yarın nasıl bir şey olacak. Gerçekten yarın yani Borsa İstanbul'un yönünü tahmin etmek gerçekten zor. Çünkü bugün Moody's yeni bir karar açıkladı. Kredi ve Derecelendirme Kurumu Türkiye'deki 17 tane bankayı arkadaşlar pozitife geçirdiğini, taşıdığını söyledi. Banka hisselerin uçmasını beklerken banka hisseleri bugün zarara gitti. Acayip bir sürpriz oldu. Sabah tahtalar yukarı doğru şahlandı. Sanki Moody's'in yeni verilerini fiyatlıyormuş gibi tekrar yeniden döküldü falan. Ali Cengiz oyunları var ama dediğim gibi burada Yabancı yatırımcının tahtaları yukarı taşıması bizim balina şirketlerin iştahını arttırdı. Tahtacı ve balina şirketlerin oradan sıyırdılar paraları diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel para götürdüler. Yarın da ne olacak? Kafalar karışık. Aslında pozitif olacağını düşünüyorum ben ama bakalım hayırlısı yani. En kötü senaryo şurada Dofer için arkadaşlar bir miktar daha geri çekilme yapsa dahi yani şu yükselen trend kanalının içerisinde kalacağını düşünüyorum. Ondan sonra yeniden yukarı doğru ivme yakalayacaktır. Çünkü Borsa İstanbul'da dediğim gibi gelecek günler pozitif olarak hikayelendiriliyor yani. Şimdi diğer bir tahtaya bakalım. Diğer tahtamız da arkadaşlar Meka Beton. Bu da aynı şekilde inşaat sektöründe yer alan güzel bir şirket diyebilirim arkadaşlar. Borsa İstanbul'da bir yükselen trend çizgimiz vardı. Onu altına doğru bir bar atmıştı, mum atmıştı Borsa İstanbul. Aynı şekilde arkadaşlar Meka Beton'da görüldüğü üzere yükselen trend kanalının bir üst noktasına vurdu. Yukarı iğne attı, geri çekildi ve burada da arkadaşlar aşağı doğru bir bar uzatmış. Eğer Borsa İstanbul'da yarın negatif bir durum oluşursa bu kanalı aşağı kırarsak iyi olmaz. Çünkü hem kanalı aşağı kırmış oluyoruz hem de burada sat sinyalini yakmış oluyoruz arkadaşlar. Al sinyalini kıracak aynı zamanda diyeyim. Burada kanalın içerisinde kalmak ki algoritma bizi kanalın içerisinde bırakabilir, belli olmaz. Ritmik hareketlere kalırsa, bireysel olaylar olmazsa Ali Cengiz oyunları biz burada içeride kalmayı deneyeceğiz. Ama dediğim gibi yani buraya gelip de yabancı yatırımcı içine atlayıp tahtayı yukarı sürmeye çalıştığında bizim balina ve tahtacı şirketler hemen kâra girip satış vermeye başlıyorlar. O yüzden kafalar biraz karışık olacak <laughs> diyebilirim yani yarın da. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Hedefimiz şu şeyin altına düşmemek. Yani sat sinyali neresi? 63.35. 63.35'ten aşağı dökülme yapmamak olacak hedefimiz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. Gerçekten ben de merak içindeyim yani. Yarın bekleyip göreceğiz inşallah. Ama yükselen trendi sürdürecektir diye düşünüyorum. Yani kırsa bile biraz canımız sıkılabilir. Çünkü hedefimiz yukarıda 70'lerde falan şey yapmak olacak. Yeniden sat sinyalini kırmayı denemek olacak. Yani inşallah kanalın içerisinde kalmayı başarırız yarın. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.